Amatör dünya şampiyonu kadın yumruğumuz Gülsüm Tatar'ın rakibi Maria Mardan. Birazdan. İstanbul'da boks resitali. Amasyalı Seyda Keser bu kez Gürcü David Rikaboni ile ringe çıkıyor. Birazdan. Şimdi sıkı durun. Boksta sayısız başarısı bulunan Adem Kılıççı, kickboksun yıldızı Adem Bozkurt karşısına çıkıyor. Birazdan. Yenilgisiz Kahramanmaraşlı boksörümüz Hüseyin Cinkara, Gürcü Gogita Gorgiladze karşısında. Birazdan.
Değerli misafirlerimiz, sevgili T V sekiz buçuk izleyicileri, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Kadıköy Boks Spor Kulübü'nün ortaklaşa düzenlediği İstanbul Boks Gecesi'nde canlı yayınımız devam ediyor. Ümraniye'deyiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Haldun Alagaş Spor Kompleksi'nde muhteşem bir boks gecesi yaşıyoruz. Az önce Karaboğa Tarık Sözer Ukraynalı rakibini üç sıfır sayıyla mağlup etmeyi başardı. Şu ana kadar gördüğüm boks heyecanını beğendim diyenler alkışlayabilir mi lütfen? Peki daha fazlasını görmek istiyorum diyenler alkışlayabilir mi lütfen? O halde şimdi iki kadın boksörün mücadelesi. altmış iki kilogramda üçer dakikalık dört roundluk bir maçla devam ediyor İstanbul Boks Gecesi. Maria Arefi Magham.
Ekranlarda İranlı boksör Maria Arefi Magham. Maria Magham altmış altı kilo mücadelesinde Gülsüm Tatar'ın karşısına çıkıyor. Gülsüm Tatar iki kez dünya, yedi kez Avrupa şampiyonu boksörümüz amatörde ve şimdi de profesyonel kariyerinde üçüncü maçına çıkacak. Ve şu anda ekranlarda rakibi İranlı Maria Arefi Magham.
Kırmızı köşede boksörümüz Gülsüm Şeyma Tatar.
Gülsüm Tatar.
Bütün ön yargılarımı
Sevgili izleyiciler,
şampiyon bir boksörüm.
Karslı Gülsüm Tatar bin dokuz yüz seksen beş doğumlu ve kariyerinde yaşamadığı amatör başarı yok neredeyse.
Tatar kavganın içinde var olur. Yaş on altı yumruk attım durmadan çalıştım. on beş yıl devre alem dünyayla tanıştım.
İki kez dünya şampiyonu amatörde, yedi kez Avrupa şampiyonu sevgili izleyiciler.
Bir hedef var aklımın içinde hiç de çıkmaz. Önümde engel olanı tanımam, hiç hedefte şaşmaz. Zor olan hangisi? Söyle bana bir hangisi? Şampiyonluk hayaliyle öğrenirsin her şeyi.
Menajeri Serdar Avcı.
Boksör olmak hayli zor ve meşakkatli öğretir.
Kadıköy Boks Kulübü'nün ve Fenerbahçe Boks Kulübü'nün
Ben cesaretimle kazandım bütün kemerleri. Alnımda ter eksik olmadan dövüştüm hep. Yıkılmak,
Gülsüm Şeyma Tatar.
efsanesi.
benimki işte Gülsüm Tatar, Feyzal ve seyret.
Fenerbahçe Kulübü'nün de gerçekten boksta o kadar büyük katkıları var ki tebrik ediyoruz.
Ve önce mavi köşede İranlı sporcu yirmi yedi yaşında, bir yetmiş iki boyunda, altmış bir kilogram ağırlığında, profesyonelde ilk maçı Maria Arifi Magham. Ve rakibi kırmızı köşede boksörümüz otuz iki yaşında, bir yetmiş boyunda, altmış dört kilogram ağırlığında, profesyonelde iki maç yaptı. İkisini de knockout'la kazandı. yedi kez Avrupa, iki kez dünya şampiyonu olmuş bir isim. Kafkas Kraliçesi Gülsüm Şeyma Tatar. Karşılaşmanın ring hakemi, the ring referee, mister Vadim Lavrinets.
Karşılaşmanın hakemi Balisov Andrei. Mücadele başlıyor. dört round karşılaşma.
Round one, birinci round.
Gong sesi mücadeleyi başlattı.
İlk round başladı. Amatörde dünyayı kasıp kavuran ve sonrasında profesyonelde de dünya şampiyonluğuna ulaşan Katie Taylor gibi bir ismi ters kart boksörümüz Gülsüm Tatar dört kez mağlup etmişti. Sol direk geliyor, çok net. Daha sert olacağım, daha hızlı olacağım. Profesyonel kariyerimde zirveye adım adım ulaşacağım dedi Gülsüm Tatar. Arka... Sol direk geliyor bir tane, çok iyi. İyi başladık mücadeleye. İranlı boksör üzerine gidiyor. Kapalı vaziyette sol kroşe yedi. Sol kroşe tekrar. Bir sol kroşe daha geliyor. Yumruk kombinasyonlarını acele etmeden yapıyor. Sağ direk denemeleri var. Erol Ceylan ekranlara geldi. Hüseyin Cinkara'nın menajeri sevgili izleyiciler, promotörü. Gülsüm Tatar biraz geriye çekildi. Çok iyi bir tane sol direği vardı. Bir de sol kroşe geliyor şimdi. Gong sesi ilk roundu bitirdi sevgili izleyiciler. İşte bakın Gülsüm Tatar ikinci rounda hazırlanıyor. İşte Ali Eren Demirezen. Balıkesirli ağır siklet boksörümüz Ali Eren Demirezen ekranlarınızda. O da karşılaşmayı izleyenler arasında sevgili izleyiciler.
Seconds out. Yardımcılar. Round two. İkinci round.
İkinci round başladı.
İkinci roundda İranlı boksör atak peşinde ama tek yumruklarla böyle vurup hemen pozisyon alıyor tekrar Gülsüm Tatar. Sağ direk geliyor Gülsüm Tatar'dan. Karslı boksörümüz. Midesine uzandı tekrar. Sol direğini vurdu. Sol kroşesini de yapıştırdı. Arka arka yumruklar geliyor. Sert gidiyor üzerine. İranlıyı bayağı hırpalamaya başladı ikinci roundda. Sağ direkler yeniden. İranlı peşinde Maria Magham. Sağ kroşe. Bir sağ kroşe daha denedi. Sol direğini vurdu. Gülsüm Tatar. İlk maçtaki o tedirgin tavrını tamamen bir kenara bırakmış vaziyette Gülsüm. Karaciğere yöneldi. Sol kroşe deniyor. Birazdan Adem Bozkurt, Adem Kılıççı maçı var. Survivor All Star'a gitmeden önce Adem Kılıççı'yı son bir kez izleme fırsatınız var. Sol direkler. Sağ kroşe, sol direk denemesi var. Önünde tutuyor. Riske girmeden bir mücadele içinde Gülsüm Tatar. Üçüncü maçı sevgili izleyiciler profesyonel arenada. Midesine bir darbe aldı, sonra sol kroşeler. İkinci raundu tamamlamak üzereyiz. Sağ kroşe geriden. İkinci raundu da böylelikle tamamlamış olduk. Üçüncü round için hazırız. Bir knockout gelirse indirici bir knockout. Herkesi mutlu edecektir bu değerli izleyiciler. Yani knockoutlu galibiyetler kadın boksunda öyle uyutucu knockoutlar pek yok. Bunu yaparsa jeneriklere geçer.
Round three. Üçüncü round.
Üçüncü rounddayız. Ümraniye Haldun Alagaş Spor Salonu'nda üçüncü round başladı. Sağ direk. Sol mükemmel. Sağ direk yeniden. Amatör boksta çok knockout olan bir boksör. Bir tane sol geldi. İkincisi şimdi tekrar. İranlı bastırmak istedi. Gülsüm Tatar eskivlerle rakibinin ataklarını bertaraf etme çabası içinde. Sol direk geldi, çok iyi. Sol direk yeniden. Sağ kroşesini vuruyor. Arkasından sol direk var. Karaciğerine yöneldi. Sağ direk yeniden. Bir tane sol direk mükemmel. Tam isabet. Sol kroşeler devam ediyor. İranlı zor durumda. Her şeye rağmen o da mücadelesini veriyor komşu. Sağ sol direkler devam etti. Sağ kroşe yeniden. İran'a da buradan çok çok selamlar gönderiyoruz. Sol kroşe yeniden. Roundu tamamladık. Son rounda gideceğiz artık. Galip mağlup orada belli olacak.
Seconds out.
Fourth and final round, dördüncü ve son round.
Karşılaşmada dördüncü rounddayız. Sol kroşe sağ kroşe devam ediyor. Bir sol direk daha geldi şimdi. Harika bir sağ kroşe İranlı boksörden. Sol direk geldi şimdi yeniden. Sol kroşesini vuruyor. Karşılaşma kızıştı değerli izleyiciler. Sol direk bir kez daha. Sağ direk geldi yeniden. Sol direkte uzanıyor. Bir sol direk daha geliyor. Sol direkler harika. Sol kroşe yeniden. Sol direkler mükemmel. Sol direk bir kez daha. Erkekler kadar kuvvetli yumrukları var. Zaten sparring partnerlerini erkeklerden seçiyor. Gülsüm Tatar, Karslı boksörümüz. Sağ sollar devam ediyor yeniden. Selçuk Aydın sol tarafta ekranlarda sevgili izleyiciler. O da izleyiciler arasında Türk boksunun efsane ismi Trabzonlu boksörümüz Selçuk Aydın da izleyiciler arasında yer alıyor. Profesyonel kariyerinde kıta arası şampiyonluklar, Avrupa şampiyonlukları, dünya şampiyonluk maçı birçok heyecan yaşattı ülkemize. Son round bitmek üzere artık. Son hamleler, karşılaşmanın hakemi Balisov Andrei, Ukraynalı hakem. Sol direk geliyor yeniden. Bir sol kroşesini vurdu. Sol direklerle devam ediyor. Sol direk yeniden. Sağ kroşe, sol kroşe, bir sağ kroşe daha. Roundu bitiriyoruz, maçı bitiriyoruz. Kıyasıya bir mücadele. Enfes bir maç oldu. İranlı memnun boksörünün performansından.
Müsabaka sona erdi. Az sonra kazanan boksöre tepki öğreneceğiz.
Gülsüm Tatar da köşesinde
Kazanan sporcuya altın eldiveni takdim etmesi üzere İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürü Sayın Ayhan Kerim'i ringe davet ediyorum.
üçüncü maçını bitirmiş oldu böylelikle.
Buyurun Sayın Kerim.
Gençlik Spor Genel Müdürlüğü, İl Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi sporun her dalına el attığı gibi boksa da el attılar. Profesyonel dünyada bu gecenin yapılmasında büyük katkıları var. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu önemliydi.
Boksta olimpiyat sporu dünyanın en önemli ülkelerinde, Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da, Japonya'da çok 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 popüler. Türkiye'de neden olmasın? Büyük yatırımlar yapıyorlar. Çünkü büyük yatırımlar yapmalarının sebebi o agresif, güçlü enerjiyi şampiyon sporculara çevirme projesidir bu bütün dünyada. Ringde şu anda Albert Selimov da var sevgili izleyiciler.
Değerli misafirlerimiz, sevgili T V sekiz buçuk izleyicileri, müsabaka az önce sona erdi. Hakemler değerlendirmeleri yaptılar ve yapmış oldukları puanlama sonucunda bir oy birliği durumu var. Ve müsabakayı üç sıfır sayıyla kazanan, ladies and gentlemen, we have a unanimous decision winning on points three zero. Red corner, kırmızı köşe, Kafkas Kraliçesi Gülsüm Şeyma Tatar.
Gülsüm Şeyma kazanıyor. Gülsüm Şeyma Tatar.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Müdürü Sayın Ayhan Kem şimdi Gülsüm Şeyma Tatar'a altın eldiveni takdim ediyor.
Ekosya gömlekli bakın arkada. Albert Selimov, Vasily Lomachenko'ya kariyerinde tek yenilgisini yaşatan amatör kariyerinde.
Profesyonelde üçüncü maçını yaptı. Gülsüm Şeyma Tatar üçüncü maçını da kazandı. Bir kez alkışlar Kafkas Kraliçesi için Gülsüm Şeyma Tatar.
Gülsüm kazandı ve gecenin kupası boks eldiveni şeklinde. Albert Selimov bakın hemen orada Serdar Avcı'nın yanında. Vasily Lomachenko amatörde bir maç kaybetti üç yüz on altı, üç yüz doksan altı maçta. O da Albert Selimov'a Özbek boksöre kaybetti. Gecenin promotörü Serdar Avcı da ona yenilgi yaşatan ayrı bir isim. Bu da boks böyle bir şey işte. Aynur Aylin'in böyle bir canlı performansını izleyeceksiniz şimdi birazdan. Bir mini konser verecek Aynur Aylin.
Evet Gülsüm, üçüncü maçta iki galibiyet profesyonel boksta neler söylersin? Sen zaten bizim için bir büyük şampiyonsun, bir büyük dünya şampiyonusun ama bu özel gecede önce bir duygularını, düşüncelerini alalım, sonra senden bir söz alacağız.
Öncelikle bu büyük organizasyonu ev sahipliği yapan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, kulübüm Fenerbahçe'ye, Kadıköy Boks'a ve siz buradaki değerli aileme çok teşekkür ediyorum. Profesyonelde ilk kadın boksörüm. Hedefim amatörde kazandığım Avrupa Dünya Şampiyonluklarını profesyonelde de ülkemize getirmek. Ne mutlu Türk'üm diyene. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, amacım bu ama biz profesyonelde bir dünya şampiyonluğunun sözünü almak istiyoruz senden. Bu özel gecede, İstanbul Boks Gecesi'nde profesyonelde bir dünya şampiyonluğunun sözünü verir misin canlı yayında?
Ben bu vatana canımı veririm. Bir dünya şampiyonluğu sözü vermişim, çok mu? İnşallah.
Bu kadar değerli insan ve bu kadar güzel bir ortamda söz veriyorum. Ben üzerime düşeni yapacağım. Boks bu. Kazanmak da var, kaybetmek de var. Önemli olan ringde bayrağı temsil edebilmek. Herkese çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Gülsüm Şeyma Tatar.
İstanbul'da boks resitali. Amasyalı Seyda Keser bu kez Gürcü David Ricaboni ile ringe çıkıyor. Birazdan. Şimdi sıkı durun. Boksta sayısız başarısı bulunan Adem Kılıççı, kickboksun yıldızı Adem Bozkurt karşısına çıkıyor. Birazdan. Yenilgisiz Kahramanmaraşlı boksörümüz Hüseyin Cinkara, Gürcü Gogita Gorgiladze karşısında. Birazdan.